Gol var mı'dan herkese merhabalar. Gündem Fenerbahçe'nin yeni bölümünde sevgili Cüneyt Kaşeler'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin Berk.
Fenerbahçe'nin gündemi özellikle teknik direktör açısından çok yoğun geçiyor. Yabancı teknik direktör isimleri yazılıyor. Spalletti olsun, Postecoglou olsun. Yerli isimler de var. İsmail Kartal, Aykut Kocaman. Öncelikle sence kim olur bunu merak ediyorum yani.
İsmail Kartal olmuş bence.
Yani direkt hızlı bir giriş yaptık.
Tabii biz şimdi bunu söyleyelim ki 13:54 saat şu an bugün biz bunu çekiyoruz. Toplantısı olacak bugün Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun. Ama ben gördüğüm kadarıyla İsmail Kartal olmuş bile. Ben dün birkaç telefon konuşması yapmıştım. Yani çarşamba gününden bahsediyoruz. Bana söylenen İsmail Kartal olacağıydı. Çünkü çok büyük teknik direktörler, evet Spalletti için sevgili Ahmet Selim Kul yazmıştı galiba. Olur demiş, yani yaparız ederiz falan demiş ama şimdi yabancı teknik direktör Türkiye'ye gelecek, Türkiye'yi tanıyacak.
Aralık ayına kadar bir adaptasyon süreci gerek.
Ondan sonra evet Türkiye Ligi vesaire derken şampiyonluk gider. Ondan sonra Fenerbahçe'nin böyle bir lüksü yok. İsmail Kartal Fenerbahçe'nin başına geçer. Yani Türk olarak başka kim olabilirdi? Aykut Kocaman mesela. Aykut Kocaman'la Ali Koç'un arası çok iyi değil.
Çalışırlar mı abi birlikte?
Ya ben Aykut Hoca'yı tanıyorum. Eğer doğru gitseler belki çalışır yani. Ama hani bir kere soruldu ve hayır dediği için şimdi onun adına ben konuşamam elbette. Ama buradaki tavır önemliydi. Dönelim, Abdullah Avcı var. Onun da zaten daha önce bir kere anlaşmışlardı. Sosyal medyadan dolayı vazgeçtiler. Fazla seçenek yok. Ersun Yanal'la zaten bir daha çalışacağını sanmıyoruz. Sergen Yalçın da Beşiktaş'a gitti. Var mı başka sizin aklınıza gelen? Yok değil mi? Fenerbahçe'de de daha önce çalışmış falan.
Yok.
İsmail Kartal'ın yardımcılarının kuvvetli olmasını istemişler. Hani böyle Tuncay'dır, Gökhan Gönül'dür, onlar yardımcıları olabilir diye düşünüyorum ben kendi adıma. İyi midir kötü müdür? Bak şimdi bu çok konuşuluyor ya İsmail Kartal. Şimdi bak İsmail Kartal'ın istatistikler var. 90 maça çıkmış Fenerbahçe ile 6 mağlubiyeti var.
Evet.
12 derbinin 8'ini mi 9'unu mu ne kazanmış? İsmail Kartal iyi bir teknik direktördür, iyi bir Fenerbahçelidir. Ama sen onu hep birilerini arkasından getirip son anda sonra da her seferinde yollarsan sen değersizleştirmiş oluyorsun. Öncelikle bu Fenerbahçe yönetiminin değersizleştirmesidir. İkincisi de buradan Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi seviyorsanız eğer siz ben dahil kimseyi değil kendinizi dinleyin. Yani sen kendin önce taraftar olarak İsmail Kartal'ı değerli hale getireceksin. Ha bu arada İsmail Kartal olmaz bilemem ama şu anda o ibre o yönde. Ya da kim olursa olsun teknik direktörün sen dalga geçmeyeceksin, dalga geçirttirmeyeceksin. Sen sahip çıkacaksın. Ama bak günümüz dünyasında sosyal medya varken şöyle bir sıkıntı var. Eskiden hiç duymayacağın adamları duyuyorsun. Saçma sapan bir fikri de milyonlarca kişi beğenebiliyor, likelayabiliyor, işte ne bileyim retweetleyebiliyor. Saçma sapan adamların peşinden gidenler oluyor. Dolayısıyla bu çok zor. Ben zaten tekrar edeyim. İsmail Kartal'la Fenerbahçe şampiyon olabilir mi? Olur. Geçen sefer 99 puan aldı. Siz demediniz mi o sene 2 Nisan'da işte yapıdan dolayı bir şampiyonluğu kaçırdık. Büyük ekşi diye. Sonra ne oldu? Yolladınız İsmail Kartal'ı. Demek ki İsmail Kartal'da sorun varmış.
Bir de Jose Mourinho'yu getirdiler.
Hatta Jose Mourinho ile görüşmeye giderken de İsmail Kartal'la anlaşmışlardı.
Ekibi güçlendirilecekti yine.
Sonra ne oldu? Jose Mourinho ile yine devam kararı aldılar. Yani İsmail Kartal'ı bu hale getiren sizsiniz. Yoksa İsmail Kartal iyidir, kötüdür. Bunlar hep tartışılır ama Fenerbahçe'ye her geldiğinde elindeki oyunculara değer katmış biridir. Şunu da söyleyeyim. İsmail Kartal'ı oyuncular da istiyor bu arada yani. Çünkü neden istiyor? Diyorlar ki abi hemen gelir. Başlar devam eder yani. Hani
İrfan Can Kahveci mesela son maçtaki performansı bir göz kırpmaydı diyebiliriz belki de.
yani mesela Sergen Yalçın Beşiktaş'a gelmesinden Türk oyuncular falan sevinmiştir. Niye? Çünkü biliyor yani. Bunlar çok değerli şeyler. Ha sen ne istersin desen hep soruyorlar. Ben Alman hocacıyım. Ben her zaman Alman hoca getiririm ama mesela Hoeneß açıklama yaptı. Yok öyle bir şey diye.
Kicker, Alman gazetesi Kicker'da da haber çıktı.
Evet. Evet.
Roger
Roger Schmidt çalışmak istemiyor. Marco Rose var. O da risk yani. O da şimdi Dortmund'da falan nasıl ayrıldığını hatırlıyoruz yani.
Spalletti'ye sıcak bakıyor musun abi?
Ya Spalletti çok iyi bir hoca. Ama hani tekrar edeyim, gelecek Türkiye'yi anlayacak. Şimdi Trabzon maçı kaybettin. Ne yapacaksın? Yani sonra bir de Fenerbahçe'nin şöyle bir paketi oluştu bak. Trabzon maçı, şey maçı, Alanya maçı, sonra Kasımpaşa, ardından Avrupa Kupası.
Alanya. Evet. Direkt yani 1,5 haftada bunlar.
4 tane maçı çıkacaksın. Yani senin İsmail Kartal'dan başka şansın yok, ben söyleyeyim. Fenerbahçe'nin hocası İsmail Kartal. Ha bu biz bunu yaptıktan sonra başkası açıklanır. Duvar mıyız dönmeyeceğiz. O demiştik deriz. Neyse şaka bir yana, yani şu anda görüntü o yönde. Hayırlısı olsun, resmi açıklamayı da görürüz yakında. Şunu söyleyeceğim. Şimdi mesela Gençler Birliği maçında Fenerbahçe dörtlüyle çıktı. Ama hani orada bile bana kalsa ben Djiku Oosterwolde yaparım o güveyi. Ama Skriniar varken Skriniar Oosterwolde olacak herhalde o. Hatta Djiku ile ilgili bugün okudum, Sercan yazmıştı. Hani ya Djiku'yu yollamasak mı kafasına dönmüşler. Hani çünkü tamam Avrupa listesine yazmadın ama hani Türkiye'de stoper sayısı azaldı Fenerbahçe'nin.
Skriniar'ın yedeği mesela kim olacak? Ciku gönderiliyor. Bence çok plansız bir şey. Plansız bir transfer olacak. Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Hayır, hadi Alvarez'i sağ stoper oynatalım diyeceksin hani idareten. O da stoper.
Aynı performans alabilir misin stoper?
Yok ya, sen mi yazmıştın bunu? Sen attın değil mi o tweet'i?
Evet, dün tweet attım, evet.
Fenerbahçe'nin bütün savunma planı Skriniar yani. Bir şey olursa bayağı sıkıntı. Ya diyorum ya, kadroyu bir yerden düzeltip bir yerden bozmak bu Ali Koç döneminin zaten şeylerinden biri. Standartlarından bir tanesi oldu.
İsmail Kartal'ın gelişiyle hangi oyuncular daha fazla ön plana çıkar?
Ya bir kere
Jose Mourinho dönemine nazaran.
şimdi Szymański'ye de kulüp bul denmiş diyorlardı ama galiba onu da yalanladılar. Bir kere şeyi biliyoruz, İsmail Kartal'ın oynattığı futbolu. İşte bekler önemli. Orada Semedo'yla, yani Fenerbahçe'nin 11'i belli aslında. Semedo sağ bek, sol bekte şey var.
Archie Brown.
Archie Brown var. Stoperlerde biri Oosterwolde olur, diğeri de Skriniar olur.
Skriniar.
Onların önünde de Fred'le şey oynayacak.
Edson Alvarez mi? İsmail Yüksek mi?
Bence Edson Alvarez, Fred şey olur, Szymański olur.
Asensio?
Asensio olur, doğru. Asensio olur. Onlar yedek olur. Yani ama en başta onlarla başlayacaksın. Sağ tarafta büyük bir ihtimalle İrfan olur.
İrfan.
Sol tarafta da Kerem olur. Dede falan da. Şimdi Yusuf En-Nesyri var, Kevin Duran var. Maçın gidişatına göre onları değiştirecekler ama biliyoruz yani 4-2-3-1, 4-3-3 onun varyasyonlarını Varyasyonlarını <laughs> doğrusu görürüz. Bir de Avrupa Kupası. Şimdi dedik ya mesela bir haftada 4 maça çıkacaksın. Yani bazı oyuncular sakatlık olur, cezalı olur. Ama şunu bilir oyuncular ki şimdi mesela Mourinho'da bu böyleydi. Bazı hocalar hiç bakmıyordu bile. Hani İsmail Hoca öyle yapmaz, oynatır yani. Onu da oynatır, onu da oynatır diye düşünüyorum.
Kadro çok geniş değil mi peki Ali?
Çok.
İsmail Kartal Avrupa'da başarılı olamaz gibi bir algı var. Buna katılıyor musun abi?
Katılmıyorum. Aslında İsmail Kartal'la Fenerbahçe geçen sefer final, neredeyse yarı finalden kapısından döndü.
Şampiyona elendi.
Şampiyona elendi. Orada da hocanın şöyle bir hatası oldu. Zaten benim en çok eleştirdiğim konu oydu. Olympiakos ilk maçına tam kadro çıksa. Çünkü Fenerbahçe bak ikinci yarısı Olympiakos'un oradaki maç ve buradaki maçı 3-0 kazandı aslında.
Kesinlikle.
Şimdi bence ondan da ders almıştır hoca. Dolayısıyla başarılı olur, niye olmasın yani? Hele bu kadro zaten kendi kendine başarılı olması lazım. Yani bu kadronun UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale kendi kendine çıkması gerekir. Sonrası hocalık yani.
O zaman transferlere de geçelim. Asensio, Ederson, Kerem Aktürkoğlu'nun gelişini ne düşünüyorsun bunların bir anda yani neredeyse UEFA listesine çok yakın tarihte açıklanması?
Mourinho haklıymış.
Mourinho haklıymış.
Yani Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istemiyormuş.
Bunu dedirtti.
Yani Mourinho net olarak haklıymış yani. Fenerbahçe demiş ki yok ya boş ver, biz UEFA Avrupa Ligi'nde hani kafaya oynarız, lige devam edelim. Şampiyonlar Ligi'nde bizi patates ederler. Ya öyle bir düşünceye sahipler. Ben böyle düşünmüyorum da ama çok net Mourinho haklıymış. Burada Osman Altunterim'e bir selam olsun. O Mayıs ayında yazmıştı Asensio ve Skriniar'ı alacak. Hatta Kolo Muani'yi de alacak demişti. Kolo Muani olmadı. Skriniar ve Asensio en başından beri vardı. Ben şunu biliyorum bak, bizzat içeriden biliyorum. Mourinho Asensio'yu istiyordu ama para yok diyorlardı. Ya ben mesela hani Fenerbahçe deniyor ya pazarlık yaptı. O pazarlık sonrasında bu oyuncuları çok daha uygun rakama aldı. Valla eğer Feyenoord maçından sonra Asensio'yu alsaydın Fenerbahçe olarak, Kerem Aktürkoğlu'nu alsaydın. Kerem o zaman Benfica'da da oynamazdı. Şampiyonlar Ligi'ne kalabilirdin ama işte az önce söyledik. Demek ki niyetin o değilmiş. Belki de Göztepe maçını çözerlerdi sana. Şimdi bu ligde artık şampiyonluk 1-2 puanla belli olacak belki, yine averajla belli olacak. Sen Göztepe maçında berabere kalarak bence elindeki 2-3 joker hakkından birini kullandın. Sen orada bir hakkını kullandın, onu kazanırdın belki. Yani yine klasik Ali Koç döneminin hatalarından bir tanesi ama Asensio çok iyi transfer. Ederson hayranıyım ben. Hani diyorlar ya Ederson'un ayaklarıymış ya, sana ne oğlum ayaklarından. Ederson çok iyi kaleci bir kere. 6 tane Premier Lig şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Hani onun dışında FA Cup'ları falan saymıyorum. Bir de Copa Amerika'da var. Brezilya milli takımının kalecisi bu adam.
Az kalecisiydi doğru.
Tabii tabii. Dolayısıyla o paraya gelir. 11 milyon euroya gelir. Kaça gelecekti yani? Ya niye gelsin Ederson? Sen ne Ederson demişler, 11 ederim demiş. Her neyse yani Ederson çok iyi bir transfer. Yaşı da iyi bence. Yani 32 yaşında Fenerbahçe için. Çok başarılı. Yani sonuçta adam Manchester City'nin kalecisini alıyorsun sen.
Bir de lider bir profil gerekiyordu kaleye de.
O da çok önemli. Fenerbahçe'nin eksik olduğu belki Volkan Demirel'den sonra. Mesela oraya Livakovic geldi. Çok şeydi yani. Pasif kalıyordu belli davranışlarıyla.
Ya Fenerbahçe şampiyon olduğu yıllara bak, kalecileri çok iyi.
Rüştüsü, Volkan'ı.
Engin ne derler, Schumacher. Yani hayır yani bu böyledir.
Benim yaşım yetmiyor da doğru abi.
Bak en iyi kaleciyi alacaksın. Dünyada alabileceğin en iyi kaleciyi alacaksın. Dolayısıyla Fenerbahçe Ederson olarak doğru yapmıştır. Hiç orada muhasebeciliği yapmam. Paranı sen Diego Carlos'a, Mimovic'e, Talisca'ya boşuna harcamayacaksın. Ya da Cengiz'in işte 15 milyon euroya getirmek gibi ya da Amrabat'ı ta o paraları vermek gibi ya da Livakovic'i alıp mundar etmek gibi. Bak hepsini düşün Fenerbahçe'de, bir tek bunun parayı şeye ver. Ederson'a. Ben buna varım. Bak bu top class kaleci, çok da iyi bir kaleci aldı Fenerbahçe. Asensio da keza öyle. Ya oraya 10 tane saçma adam alacağına bir tane Asensio alacaksın.
Sana vereceği performans net bir şekilde belli.
O yüzden hiç bunların ben tartışmam bile. Bu arada Uğurcan Galatasaray'a gitti. Hayırlı uğurlu olsun. O da çok büyük bir kaleci. Çok başarılı.
Bence
Çok büyük bir bonservis. Oradaki sorun da şu, ben onu da söyleyeyim. Uğurcan Galatasaray'a transferin son günü gönderirsen ve ondan önce de hiçbir İstanbul kulübüne satmayacağım diye posta koyarsan amiyane tabirle seni linç ederler yani.
tutarsızlık ederler.
Ha, Uğurcan en başından beri gitmek istiyormuş. Zaten biliyorduk hepimiz. Haziran'da satsalardı hiçbir sorun olmazdı. Burada şey de çok enteresan. 2,5 milyon euroya gitti falan. Çok az paraya gitmiş. Enteresan yani. Çok düşük bir maaşa gitmiş.
Evet.
Ya açıklanan 2,3 mü 2,5 mu? TL zaten.
2.2'ye geliyor.
Çok düşük bir para var.
Türk lirasıyla da seneler gittikçe artacak.
Bilmiyorum, bana çok az geldi yani. O kadar düşük bir maaş. Herhalde o da doğuştan Galatasaraylı mıydı Kerem Aktürkoğlu? Hani baksana aşkımı seçtim parayı değil diyebilir. Çünkü 3 milyon euro veriyormuş Trabzonspor. Dediğim gibi hayırlı olsun, çok iyi bir kaleci. Fenerbahçe bir 8 numara alacak.
Fırsat transferi kullanıyor galiba.
Söyleniyor. Herhalde Tielemans, Milemans öyle birilerini düşünüyorlar diye düşünüyorum ben.
Tielemans alıp UEFA listesine yazdırmamak. Ama öncelik tabii Fenerbahçe yönetimine göre biraz lig.
Ya Fenerbahçe yönetimi. Bu arada bak İsmail Kartal konusunda şunu söyleyecektim. Onu seçim konusunda tekrar söyleriz ama Aziz Yıldırım'ın açıklaması oldu ya.
Evet.
Dedi ki ben dedi aday değilim. Çünkü dedi çok büyük para harcadınız. Sonunda da şampiyon olamazsanız zaten gidersiniz. Ben şimdi şu anda başkan olsam antrenörü sen belirlemiş olacaksın. Şeyi sen belirlemiş olacaksın, oyuncuları. Bir de bir sürü ödeme var. 300 milyon eurodur falan yani. Hani öyle bonservis artı şey maaş ödemeleri ciddi paralar. Aday olmam dedi. O zaman onlar da rahatladılar. İsmail Kartal olur dediler. Çünkü karşı tarafta Conceição demiş. Zaten kimse Conceição'yu beğenmiyor. Hani Portekizli diye. İstemiyor kimse. Dolayısıyla İsmail Kartal'a bence biraz libre. O yüzden dönmüştür Fenerbahçe'de diye düşünüyorum.
O zaman seçime de geçelim. Saadettin Saran Conceição'yu açıklamıştı. Bu da biraz süreci iyi götürürken kamuoyunda biraz ters tepti.
Sonra Conceição ile ilgili açıklama yaptı Sayın Saadettin Saran.
Evet.
Dedi ki ben dedi ona inanıyorum. Projesine de inanıyorum. Fenerbahçe çok başarılı olacaktır. Benim zaten kafamda olan oydu dedi. Ben şunu duydum.
Bu arada dün de bir açıklama yaptı. Gelen mevcut yönetimin seçtiği teknik direktörle devam edeceğiz tarzında bir açıklama.
O çok güzel bir açıklamaydı. Tebrik ederim. Doğru bir açıklama yani. Çünkü bir de hani o yolla bonservis falan olmaz.
Bir de şunu duydum ben, Conceição ile ilgili Mourinho kovulunca arıyor Ali Koç'u ve açmıyorlar telefonunu. Yani Conceição ile siz de anlaşın diyecek yani.
Hı hı.
Ben devam ederim ben de seçilsem diye. Dolayısıyla Fenerbahçe'de durum bu. Aziz Yıldırım'ın bu açıklamasından sonra, çünkü Aziz Yıldırım biraz da şunu diyor. Bu transferlerden sonra sana oy verirler. Hani ben de bir daha girip kaybetmeyeyim de. Bence Ali Koç'a Fenerbahçe'deki şey denklemi şu. Seçim denklemi şu. Bir kere Ali Koç'un en yüksek aldığı oy ne kadardı? 16 bin küsur değil mi?
Evet.
O 16 bin oyu verenlerin bence %20'si 30'u bu seçimde Saadettin Saran'a oy vermese bile oy vermeye gitmeyecek. Yani Ali Koç'a oy vermeyecek. Yani 10 bin ile 15 bin arası bir oy alır Ali Koç ama çok ciddi bir kesim eğer Saadettin Saran onları ikna edemezse Ali Koç'a da oy vermeyecek. Yani Ali Koç'a bir daha oy vermek istemiyor kimse. Bu çok net. Kendi Ali Koççular vardır, onlara bir şey diyemem. Onlar verirler. Ama benim tanıdığım birçok insan şimdi Saadettin Saran da bence Hakan Bilal Kutlualp'le birleşmeli, birleşmemeli diyorlar ama bence birleşmeli.
Dün gerçeği yansıtmadığı da hakkında haberler çıktı bu arada bu birleşme.
Bence birleşsinler, kendileri bilirler ama bir de şunu ispatlamak durumundalar. Diyecekler ki var kardeşim bizim paramız. Ama hani öyle var buluruz anlamında değil. Şurada, şu şekilde net. Bizim projelerimiz bunlar. Bir de mesela şöyle bir video hazırlayacak aslında. 2018'de Ali Koç'un vaatleri nelermiş? Sonra neler yapmış?
En basit şekilde anlatmalı ki
Hiç açıklamaya bile gerek yok yani. Hani hiçbir şey, sen vaatte bulunmana bile gerek yok. Bak Ali Koç bunları dedi, bunları yap. Ya Ali Koç ne dediyse tersini yaptı ya. Yani bugüne kadar söyleyip de tersini yapmadığı hiçbir şey yok. Bu arada hani o denetim kurulu raporlarına ulaşanlar söylüyor. Fenerbahçe ekonomik olarak da iyi bir durumda falan değil yani. İşte sermaye arttırımıdır, projelerle falan çözmeye çalışıyorlar ama çok iyi durumda değil Fenerbahçe. Ali Koç'a rağmen hani deniyorlar ya Ali Koç işte 130 milyon euro vermiş cebinden falan ama Fenerbahçe öyle uçan kaçan bir ekonomik durumu yok. Görüntü o yönde. Yani dediğim gibi Saadettin Saran'ın kazanma şansı var. Hem de büyük bir kazanma şansı var. Ama şu anda Aziz Yıldırım da aday olmayınca ve Aziz Yıldırım şöyle bir şey de demedi mesela. Saadettin Saran ya da Hakan Bilal Kutlualp'i destekliyorum demedi. Gerçi şey dedi, o da çok ağır bir laf değil mi ya? Babasının parasıyla Fenerbahçe'yi oyuncak haline çevirenler.
Evet.
Yani
Direkt Ali Koç'a göndermeydi.
tabii ama şöyle bir gerçek var. Seçime işte cumartesi günü listeler belli olacak. Listeler çok önemli. Hani kimin listesinde kimler olacak? Mesela Aykut Kocaman'a şey götürmüş. Volkan Demirel'le Aykut Kocaman'a gelin futbolun başına geçin demiş. Sayın Saadettin Saran.
Aykut Kocaman'a yönetim kurulu üyeliği de şey edilmiş.
İşte o. Ama şimdi o da biraz şeye benzemiyor mu ya?
Volkan Demirel'e de
Hasan Arat'a benzemiyor mu? Efsanelerimiz bizimle birlikte olacak falan.
evet.
Ya
Sence doğru mu bu teklif?
orada kendi dedi ya Aykut Kocaman ya da o mu dedi ya da başkası mı dedi bilmiyorum. Aykut Kocaman'ın teknik direktörlüğü düşünüyor diye.
Yani o kadar hani değerlendirecek diye. Yanlış bir şey değil. Aykut Kocaman çok değerli bir. Aykut Kocaman keşke Fenerbahçe başkanı olsa.
Hı hı.
Fenerbahçe başkanlığında bir numaralı adayım Aykut Kocaman her anlamda. Dolayısıyla seçim şu anda tam olarak şuna döndü. Ali Koç'a oy verecek kişi sayısı kaç? Kaç kişi gidip de Ali Koç'a oy verecek? Çünkü Saadettin Saran şöyle bir figür de değil. Hani Aziz Yıldırım varken aman Aziz Yıldırım gelmesin de ben Ali Koç'a oy verim diyen çok olmuştu. Şimdi Saadettin Saran'da öyle bir durum yok. Ama bu sefer de şey için oy vereceklerdir. Ya bu paraları ödeyemez. Bak diyorum bütün konu döndü dolaştı oraya geldi. Ama yani Mourinho'yu niye gönderdin? Mourinho'yu gönderdiğinde bir B planın var mıydı? Yokmuş. Yani Mourinho elini sıkmadı diye gönderdi. Ya da Hamdi Akın'a diyorlar ya Hamdi Akın ödeyecek parayı. Niye? Çünkü Hamdi Akın'a laf söyledi. Yani işte yok şeyde yazacaklarmış. EFT'de yazacakmış. Hamdi Akın ödedi diye. Şey böyle yapar Mourinho. Bana ne abi?
Ben aldım tazminat.
Ben sakalımı aldım der yani. Bana ne? Adamın zaten parası var. Para sorunu yok ki. Dolayısıyla Fenerbahçe çok kötü yönetiliyor. Ama geldiğimiz noktada Saadettin Saran da çok ikna edici değil. Bu kalan günleri çok iyi değerlendirmesi lazım, ben sana söyleyeyim. Çoğu insan da şöyle diyecek. Ya 1,5 sene kaldı zaten. Bak bu da iyi transferler yaptı. Biz yine verelim ona. Devam etsin. Zaten şampiyon yapamazsa gider. Böyle diye diye 8 sene oldu zaten de. <laughs> Yani bir yandan da. Ama son transferler iyi midir dersen iyidir. Kerem konusunda da herkes çok şey söyledi. Ben hep söylüyorum Kerem Fenerbahçe'nin taraftara değil, futbolcu ihtiyacı var. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük ve en şerefli kulübüdür. Gel ben imza atayım, bence de doğru. Ama bunu böyle düşünen bir insan daha önceden o lafları etmezdi. Senin o lafları etmen hataydı. Şimdi yeni laflar etmenin zamanı değil, çıkıp top oynamanın zamanı. Yani Kerem Aktürkoğlu çıkacak. Bu sene double double yapacak ki yapabilir. Ondan sonrasında herkes saygı duyacak. Buradan bu arada erkek basketbol takımına da selam olsun. Yani benim gördüğüm en iyi takımlardan bir tanesi. Hakikaten Tarık Biberovic de olsaymış şu takımda acayip bir şey olurmuş.
Kesinlikle.
Alperen Şengün bence gelmiş geçmiş en efektif Türk basketbolcusu.
Katılıyorum sonuna kadar.
Çok net yani bak yetenek olarak demiyorum. Hani ne bileyim Hidayet Türkoğlu var, Mehmet Okur var. Çok önemli oyuncular bunlar. Mehmet Okur'un galiba All-Star'ı falan da var değil mi?
Sahaya verdiği katkı açısından yani.
Ama yok yani bu tek başına tek kişilik dev orkestra yani.
Evet.
Bir de onun sayesinde Larkin de çok iyi oynuyor.
Çok doğru.
Bak ben mesela Ergin Ataman'la ilgili hep söylüyorum. Ergin Ataman'ın karakterini ne hiçbir zaman sevmedim ama hoca olarak gelmiş geçmiş en iyi Türk hoca. Sonuçta hani diyorlar ya çok büyük bütçeleri yönetiyor. Yönetiyor tamam işte yönetiyor yani. Guardiola da büyük bütçeleri yönetiyor.
Yönetemeyenler de oluyor, gidiyor mesela.
Tabii yani dolayısıyla çok büyük bir iş inşallah sonu iyi olur ama bak polisiye dizilerin ve şeyin şöyle bir özelliği vardır benim gözümde milli takımların. Eğer katil kim merak etmiyorsa çok önemli değil, şeydi, güzel dizidir. Milli takım da çok önemli değil yani, isterse elensin. Ya Sırbistan'ı yenmek bile çok büyük olay yani bence diye düşünüyorum.
Ağzına sağlık abi.
Var mı başka bir şey aklımıza gelen kaçırdığımız?
Bence her şeyi güzel bir şekilde özetledik. Ağzına sağlık.
Like atmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Görüşünceye dek hoşça kalın.